Hanımefendiler ve gençler başta olmak üzere beyefendileri ve bu salonu bu meydanı şereflendiren herkesi en derin saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz ama her şeyden önce yani bugün işinizi gücünüzü bırakıp buradasınız. Bu benim için bir vebal. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Cenab-ı Hak beni sizlere karşı utandırmasın inşallah. Şimdi doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Biz bunu 31 Mart'tan beri yapıyoruz. 31 Mart'tan beri ellerimizi birleştirdik. Önce 11 büyük şehri, hele Recep Bey'in kalbini söküp alan İstanbul başta olmak üzere biz bunu başardık. Şimdi bütün, çok uzun tutmuyorum ben konuşmalarımı ama konuşmanın sonunda Sayın Kılıçdaroğlu'na elbette oy isteyeceğim. Ama başından isteyeyim. Burayı şereflendiren bütün hemşerilerimden öncelikle 13. Cumhurbaşkanımız olacak olan Sayın Kılıçdaroğlu'na, yani bir oyunuz Kemal'e, bir oyunuz da Meral'e. Yani Meral derken neyi kastettim? Ben herhangi bir şeye aday değilim biliyorsunuz. İyi Parti'ye bir oyunuz. Bir oyunuz Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olan Sayın Kılıçdaroğlu'na gideceksiniz. Ona mührü çat diye evet diye basacaksınız. Daha sonra iki tane logo göreceksiniz. O Millet İttifakı'nın içinde biri Cumhuriyet Halk Partisi, bir diğeri de İYİ Parti. Elbette ben İYİ Parti'ye oylarınızı istiyorum. Çünkü Başbakan Meral diye bağırıyorsunuz. Ben de başbakan olmayı Allah var çok istiyorum. Ama bedavadan olmaz, bedavadan olmaz. Oylarınızla olur. İYİ Parti'yi birinci parti yaparsanız olur. Herhangi bir şahısla veya grupla ya da gruplarla pazarlık, puzarlık ederek yapabilecek bir tip değilim. Beni tanıyorsunuz. Senelerdir tanıyorsunuz ve dolayısıyla helal oylarınızla elbette başbakan olmak istiyorum.
Şimdi bakın 14 Mayıs'ta çok önemli bir seçime gidiyoruz değerli kardeşlerim. Bir tarafta bir haftada 36 bin imza atmak zorunda olan, her şeyi iki dudağının arasına bağlamış tek adam sistemi, ucube sistem. Diğer tarafta ise demokrasiyi, hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını, tarafsızlığını, demokrasiyi tam ve kamil uygulamayı söz veren ve bunun arkasında duracak olan Millet İttifakı, Cumhurbaşkanlığında Sayın Kılıçdaroğlu ve parti olarak da elbette kendi partimi söyleyeceğim, İYİ Parti. Çünkü çok uzun zamandır sizler, seçmenlerimiz, aziz milletimiz, siz sadece ve sadece bu arkadaşların gözünde maraba oldunuz. Şuculuk, buculuk üzerinden birbirinize, birbirimize düşürülüp, iftiralarla bizi birbirimize düşürüp, şapkalarını sallayıp ceketlerini asıp oy aldılar. Ama artık 31 Mart seçimlerinden sonra her şey değişti. Bu arada bugün Mansur Yavaş Bey'le gelecektik buraya. Onun da çok selamları, hürmetleri var size. Şimdi hatırlayın, Mansur Bey seçildiği takdirde kimi Ankara'nın su paralarını, o faturaları kim getirecekti? PKK'lılar. Kimler okuyacaktı? DHKPC'liler. Böyle bir şey oldu mu? Olmadı. Şimdi Balıkesir bir tarım şehri. Mansur Bey ne yaptı biliyor musunuz Ankara'da? Ankara'nın çiftçisine tam 4,5 milyar TL para kazandırdı, para kazandırdı. Ben size söyleyeyim. Çünkü Mansur Bey çalmadı. Mansur Bey çaldırmadı. Mansur Bey adam kayırmadı. Akrabalarını, canlarını, ciğerlerini korumadı ve bütün o geliri, milletin gelirini, milletin parasını millete, Ankaralı'ya tekrar geri iade etti. Yani hizmet olarak götürdü. Yani bak şimdi buğdaya taban fiyatı istiyorsunuz. Elbette istiyorsunuz ama biz gelince, yani tam 18 gün sonra ne olacak biliyor musunuz? Bakın biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bir kere havza, laftan lafa atlıyoruz tabii, böyle oluyor. Şimdi tarım o kadar önemli ki. Onları yapacağız kardeşim, hem elinizde kalmayacak hem de bütün harcadığınız paranın üstüne karınızı koyarak alacağız. Şimdi bakın, DHKP'ciler, PKK'lılar okumadığı gibi 4,5 milyar lira Ankara çiftçisinin cebine girdi. Ama buna karşılık dinozor meraklısı bir arkadaş var Ankara'da. Niye dinozora takık? Sebep? Ey gençler, niçin acaba? Şimdi şöyle bir durum var. Tam 801 milyon dolar, yani 16 milyar lira para harcamışlar o parka, dinozor parkına. Garibim dinozorların buralarını yolmuşlar, teller çıkmış. Ağzındaki şeyleri yolmuşlar, teller çıkmış. Tam 16 milyar lirayı harcamışlar. 3 tane kişi almış. O arada o 3 kişiden başka kimlere gitti onları bilmiyoruz. 16 milyar lira Ankara'ya harcanmış olsaydı Ankara ne olurdu? Ya da Balıkesir'de sizin, sizlerin, genç çocuklarımızın KYK borçları ödenseydi ne olurdu? Balıkesir'de, Ankara'da fabrikalar yapılsaydı ne olurdu? Balıkesir'de 50 bin insan kayıtlı işsiz, kayıtlı işsiz. 50 bin kişi. Utanın be, utanın. Utanın. Abdullah Öcalan'la akraba gibi olan sensin be. Bizim Mehmet diyorsun. Bizim Mehmet diyorsun. Ama biz bu yün yumaklarına, takılmayacağız. Değerli gençler, 15 Mayıs'ta inşallah İYİ Parti birinci parti, Sayın Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı olduğu andan itibaren bir ay içinde 100 bin öğretmen atayacağız. Derhal, derhal çiftçinin ektiği bütün ürünlerin öncelikle taban fiyatını açıklayacağız. Diyelim ki ondan üste çıktı, fiyat öyle belirlendi. Dolayısıyla öyle satacaksınız veya düşük çıktı ama o düşük fiyatı da biz size sübvanse edeceğiz. Bütün kredilerinizi yeniden yapılandıracağız. Çoban tutuyorsunuz. Gerçi Balıkesir'de hayvancılık can çekişiyor ama diyelim ki çoban tuttunuz. Çobanın Bağkur ya da SSK primini biz ödeyeceğiz devlet olarak. Bu arada 3600 zaten büyük bir haksızlık oldu. Onları düzelteceğiz. 3600'ü sizden öğrenip ben söyledim günlerce, defalarca her biri söz söyledi. Ama seçime gidince gitti. EYT'de yapılan haksızlıkları düzelteceğiz. Şimdi ey gençler, 82, onları da düzelteceğiz. 82 puanla KPSS'de puan alıyorsunuz. Sizi mülakatta eliyorlar. Buna karşılık 52 puanlık AK Parti'nin bünyesinde ayısı dayısı olanlar tayin oluyor. Mülakatı kaldırıp bu üçkağıtlara son vereceğiz, son vereceğiz. Allah beni size karşı utandırmasın. Şimdi bakın, en düşük emekli maaşı 7500 lira oldu. O da yeni yatacak. Bu arada 5500 liraydı, oraya çıktı. Bu emekli maaşlarının artmasının sebebi de biziz. Ben 3 yıl boyunca esnaf gezdim. Ne gördüm biliyor musunuz? 1500 lira emekli maaşından 6500 liraya kadar SSK ve Bağkur emekli maaşı var. Neyse, bunu aslında biz bunu en düşük emekli maaşını asgari ücret seviyesine çıkaracağız. Doğrusu budur. Ama 5500 liradan 7500 liraya çıkarıldığı andan itibaren 6500 lira, 7500 lira emekli maaşı alanların tamamı gitti gümbürtüye. Onları düzelteceğiz. O bir haktır. O haklar yerine getirilecek. Birincisi bu. İkincisi bakın, staj mağdurları var. Staj mağdurlarının mağduriyetini gidereceğiz. Atanamamış pek çok sağlıkçı var. Bu tür üçkağıtlar üzerinden ortada kalmış pek çok KPSS mağduru var. Onların mağduriyetini gidereceğiz ve mülakatı ortadan kaldıracağız. Tarım deyince şimdi köy okullarını açacağız. Köy okullarını açtığımız andan itibaren taşımalı eğitim bitecek, öğretmen gidecek, veteriner gidecek, ziraat mühendisi gidecek o köye. Genç çocuklarımız tarım yapmak istiyorsa eğer 5 yıl boyunca tarım yapmak için evlenip, pek beğendim ikinizi. Söylemeyeyim. <laughs> İkisi de kıpkırmızı oldu. Evet. Evet. Evlenip gittiler. Köyde yaşamaya karar verdiler. Bu gençlerin SSK ya da Bağkur primlerini 5 yıl boyunca devlet olarak biz ödeyeceğiz. Havza bazlı tarım yapılacak ve alım garantisiyle fiyat garantisi verilecek. Aynen öyle. Şimdi Türkiye'yi bir hendek ülke yaptılar. Suriyeli kardeşlerimizin tamamı 2 yıl içinde memleketlerine gidecek. Tamamı.
Ve 14 Mayıs akşamı Sayın Erdoğan ve arkadaşlarını, Recep Bey ve arkadaşlarını kendilerine teşekkür edip emekli edeceğiz. Ve Sayın Kılıçdaroğlu'nu da makamına alkışlarla oturtacağız. Karşınızda bulunan bu kardeşiniz de eğer benim partimi, eğer bizim partimizi, eğer İYİ Parti'yi birinci parti çıkarırsanız elbette ki başbakan olacak. Bakın, bakın, çok uzun bir yolculuğu. Şimdi şuradan bakıyorum da burada kaçıncı toplantımız bizim? Birçoğunuzu da tanıyorum. Allah her birinizden razı olsun. Yani bakın, şu İYİ Parti'yi birlikte kurmasaydık bugün Türkiye neyi konuşuyor olurdu? Şu İYİ Parti'yi birlikte kurmasaydık, eziyetlere dayanmasaydık, hep birlikte dayanmasaydık, her türlü haksızlığa, iftiraya, kötülüğe dayanmamış olsaydık, o iradeyi göstermemiş olsaydınız, olsaydık, çocuklarınızın geleceğini feda etmek durumunda kaldınız, direndiniz. Bunu yapmamış olsaydık, bugün Millet İttifakı diye bir kavram olmazdı. Bugün 13. Cumhurbaşkanı Sayın Kılıçdaroğlu dediğimiz zaman bu büyük alkış kopmazdı. Bugün İstanbul ve Ankara belediyeleri bizde olmazdı. Onun için İYİ Parti bu ülkenin emniyet subabıdır. İYİ Parti bu ülkenin sigortasıdır. Onun için İYİ Parti bir şeyi değiştirmiş, her şeyi değiştirmiştir. Allah her birinizden razı olsun. Allah binlerce kere razı olsun. Cenab-ı Hak bizi önce kendi karşısı huzurunda, sonra da milletimizin karşısında beni ve İYİ Partilileri utandırmasın. Evlatlarımızın umudunu inşallah yeşertmeyi nasip etsin. Harama el uzatanların elini kırmayı nasip etsin. Bu ülkeyi çeşitli sebeplerle, çeşitli gevşekliklerle uçurumun kenarına getirenlerin bir an evvel bu ülkenin huzurundan, bu milletin huzurundan emekliye ayrılmasını bizi vesile kılsın. Emekliye ayrılmalarını sağlamayı Cenab-ı Hak bizi vesile kılsın inşallah. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Benim yaşımdakilerin tamamı bilir.
Hazreti Adem kıssası vardır. Haram üzerinedir. Harama el uzattığın zaman hicap duyguların, adab ve edep duyguların, utanma duygun kaybolur. Haram diye bir kavram hem göğsünden, kalbinden, hem kafandan, hem dilinden kaybolur. Şu anda Türkiye'de Hazreti Adem kıssasının tersini yaşayan bir iktidar var. Şimdi öyle bir şey ki bu. Harama el uzatan, kul hakkı yiyen ve yandaşlara bu ülkenin ürettiği vergileri, ekonomiyi yandaşların cebine koyan, haramın dibine vurmuş, kul hakkının almanın dibine vurmuş bir iktidar var. İşte Cenab-ı Hak bize bu haramzadelerin, bu kul hakkı yiyenlerin inşallah 14 Mayıs akşamı bu ülkeden emekli olmalarını sağlamayı nasip etsin inşallah. Hem de nasıl? Adaletle. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ben Atatürk'ün hemşerisiyim. Bizim bir saniyecik, bizim en büyük özelliğimiz kangal gibiyizdir. Ne yediririz ne yeriz kardeş. Ne çalarız ne çaldırırız. Ve bakın daha net bir şey söyleyeyim. Cepte olanları aldık bilin. Kaçırılmış olanları getirdik bilin. Söz vereceğim kardeşim. Getirmiş bilin. Ha şurada kursaymış olanları da çıkarmış bilin. Bir komiser arkadaşımız, emekli başkomiser arkadaşımız konuşuyor. Hakkını Bandırma'dan gelmiş, bizim de haklarımız eksik. Hatırlar mısın? Bakanlığım benim kısa sürdü ama o dönemde hatırlar mısın %18'lik defaten maaşı bu kardeşiniz yaptı, bu ablanız yaptı. Bir daha da hiçbir şey yapılamadı. Polis benim canımdır. Merak etmeyin. 3600'ü söyleyen benim bu ülkede söyleye söyleye yaptırdık. Ama onu da yaptılar, eksik yaptılar. İşte ona söz verdik, ona söz verdik. Evet, Allah'a emanet olun. Tekrar teşekkür ediyorum. Saygılarımla sizleri selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanım, izninizle Balıkesir Milletvekili adaylarımızı sahneye davet ederek toplu bir... Ve şimdi Türkiye'yi ve Balıkesir'i umutla Gazi Meclisimizde temsil edecek vekil adaylarımız Mehmet Çalık, Kemal Gürgin, Metin Özgür, Mustafa Nemi Aytekin.
Nilgün Başaran, Kamil Gültekin Öztürk, Nedim Tuna, Özlem Ural ve Turhan Çömez. İşte Türkiye'nin umudu, Balıkesir'in umudu, milletvekili adaylarımız. Geleceğimizin umudu, iyilerin umudu, Sayın Meral Akşener'e ve Millet İttifakı 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na selam olsun.